Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun videosu çekiyoruz yine. Dün çekmiştim ya da öbür gün falan. Buraları geçiyorum. Ee, burada kalmıştık en son. Geç buraları. Bu arada e, öbür videoyu izlemelisiniz. E, takipten bakabilirsiniz. Yani söyleyeyim onu da. Söyleyeyim. Arkadaşlar oyun birinci bölümde. Oradan gidip bakabilirsiniz. Takipten. E, bunu da söyleyeyim size. Şu saat. Durun arkadaşlar, şunu şöyle yapabiliyorum. İstiyorum. Baktım yok. Bakalım. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Söyleyeyim bunu da. Evet, evet, evet. Evet, geçemedim ya. Dur. Durun arkadaşlar, ben burayı yapacağım. Yapacağım ben burayı. Yapamadım. Arkadaşlar şöyle yapacağım ben. Bitir yaptım burayı. Arkadaşlar bunlar basit gibi ama bayağı da bir zor söyleyeceğiz gibi düşünmeyin bunu, basit düşünmeyin. Çok zor. Söyleyeyim böyle. Ben bu, ben bu bölümleri yapmış mıydım ya? Yapmamıştım galiba. Neyse. Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yani şeyi neden tekrar diyorsam ben. Neyse. Şunu da bir aşağı attım. Hop. Oyun dondu. Hop. Hop. Hop.
Hop. Tamam, bu üçüncü kutu. İkinci. At bunu. Hop. Hop. Dur. Parayı da aldım. Hop. Şunu şöyle ittim. Buradan böyle şöyle hop yaptım. Tamam. Hadi hadi. Buradan da şöyle atladım. Bu, bu son olabilir. Galiba bu son. Ben ince. Hop. Kutular burada. Kutular. Böyle kutuları şöyle ittirerek gideceğim. Beş tane oldu şu an. Hmm. Al. Buraları şimdi. Şöyle şöyle bugün üstüne çıkamıyorum. Daha var la orada yer var. Bura nereye? Ben buraları biliyorum gibi ama. Buranın arkadaşlar. Aha yaptım. Çıktım çıktım. Hop, buraları basit. Hop. Buradan da burayı yaptık. Ah, düştüm. Arkadaşlar benim kolay geçtiğime bakmayın, zor aslında. Hop. Abi. Dur. Aklıma bir şey geldi. Hop. Abi bu nasıl şey ya? Hop. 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 Hayır bismillah.
Bakayım. Arkadaşlar söylemiştim. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.